Oldu. Enişte, hakkını helal et. Bugün çok yorulduk seni. Güzel oldu.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Eline sağlık. Herkes herkes güzel güzel yedi.
Sağ olsun inşallah.
Önce gözüm doysun dedim. İki tane aldım. Sonra karnım
Afiyet olsun. Ne iyi oldu.
Abi tatlı.
Hayır.
Abi tatlı abi.
Hayır.
Tatlı almıyorum ya.
Video çeksinler.
Tülin Hanım, misafirlere iyi bak. Ben ilgilenemedim.
Ben, ben yanlarındayım.
Ayrılma.
Yanlarında olma,
Ayrılma. Sonra çay içeceğiz. Evde. Böyle. Ayağınıza sağlık. Bulgur pilav bizim bak değişik oldu. Bulgur dokunmaz diye.
Kolay gelsin.
Ne güzel bak, herkesi toplayıp geldiniz. Çok mutlu olduk.
Bu programı hazırlayanlara teşekkür ederiz.
Vallahi ayağınıza sağlık. Biz geldiniz, biz mutlu olduk. Dedik ki o kadar hazırlık yaptık. Yani bir de gelen olmazsa ne yapacağız bu kadar yemeği?
Bir de o var. Doğru doğru.
Abim.
Benim askerlerimi
Öğretmen Allah razı olsun.
Vallahi bir şey yapmadım. Sizin ayağınıza sağlık. Siz geldiniz, biz mutlu olduk. Senin bir oğlun vardı. Nerede o?
Oğlum bugün Baldız'a falan gidecekler, yolcu edecek onları.
Ha, onun için.
Gelemedi. Gelmek istiyordu.
Neyse, geçen sene gelmişti.
Kızı götürdüm, büyük kız benim.
Vallahi çok iyi oldu. Hep beraber olunca.
Gelemeyecektim. Buna sahip çıkması için.
Afiyet olsun. Böyle kalabalıkta güzel oluyor değil mi? Şimdi Allah razı olsun.
Mustafa amcanın
Tamam, gel. Dur ben şey bir tanem be. Dur. Mustafa amca hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Sana elini öptüm ben. Elini öptüm müydü? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz tekrar. Afiyet olsun. Mehmetciğim hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Ya.
Bu ortamdaki ışıltı yeter.
Mehmet amcamı da getir.
He? Balkona çık abi.